ilgili de e, neler söyleyebiliriz? Buna da biraz bakabiliriz. Ve sence saldırının metodu nasıldı? İstersen oradan başlayalım. Biz seninle saldırının e, ilk haberi düştüğü andan itibaren konuştuğumuzda bunun bir patlayıcı yerleştirmesiyle e, olmuş olabileceğini sen direkt söylemiştin. E, istersen buradan başlayalım. Sonra İsrail'in istihbarat operasyonu kısmına ve yerli üretim ve savunma sanayinin e, önemi kısmına da ayrıca değinirsen e, sevinirim deyip buyurun süresi, e, süren başladı.
Ee, tabii senin de söylediğin gibi biz ilk aşamadan itibaren e, saldırıların bir patlayıcıyla gerçekleştirilmiş olabileceği ihtimalinde durduk. Bunun en büyük sebebi aslında bölgeden gelen ilk görüntülerdeydi. İlk görüntülerde biz özellikle birçok e, yaralıda uzuv kaybını gördük. Yani ya el parmakları olsun ya da e, kulak bölgesinde vesaire ciddi anlamda bir kayıp olduğunu gördük. Bu da bize şunu işaret ediyor. Özellikle e, lityum gibi bir bataryanın yanmasıyla oluşabilecek hasarlardan çok fazla. Çünkü genelde e, Kadir de yakinen bilir, lityum bataryalarla çalıştığımız için geçmişte lityum bataryaların daha çok özelliği yanıcı olmasıdır. Yani yanarlar böyle. E, patlama şeklini çok fazla görmeyiz veya patlamada da bu kadar yüksek bir etki görmeyiz. Hatta geçtiğimiz yıllarda Samsung'un e, Note dokuz modeliydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. E, yanma ve patlama problemleri yaşamıştı. Uçakta vesaire yanmıştı falan. Onların hiçbirinde biz e, bir uzuv kaybı gibi bir şey görmedik ki. Burada bahsi geçen e, Tayvanlı şirketin olduğu belirtilen, bir yandan da işte Macaristan'da üretildiği söylenen çağrı cihazlarının boyutlarına baktığımızda e, bu boyuttaki bir cihazın içinde doksan gramlık vesaire bir cihaz, e, bir telefondakinden daha küçük bir lityum batarya var. Yani buradaki özellikle bir bataryanın patlama şekli vesaire bir e, saldırı söz konusu olsaydı daha da düşük bir hasar görecektik. Dolayısıyla ilk aşamadan itibaren biz bir patlayıcı e, ihtimali üzerinde durduk. Ya da bataryanın e, yapısı, yani normal standart bir lityum batarya olması en azından e, imkansız gözüktü bizim için. Bunun üzerine değerlendirmeler yaptık ve bu değerlendirmelere baktığımızda şunu rahatça söyleyebiliriz. E, İsrail'in bu saldırıyı yapabilmesi için gerekli olan şey tedarik hattına yönelik bir e, istihbarat faaliyetiydi. Bahse konu çağrı cihazlarının üretim yeri veyahut üretildikten sonraki bir aşamada bu cihazlara yönelik patlayıcı madde entegrasyonu mümkün olması gerekiyordu. En son e, hem yurt, yurt dışındaki birçok basın organında sızan veriler hem de genel olarak saldırıların ilerlemesiyle birlikte bizim gözlemlerimiz şunu işaret ediyor. Aslında bazı özellikle bu çağrı cihazının e, patlayıcılarının bahse konu üretim merkezinde, Macaristan'daki üretim merkezinde e, entegre edilebileceği yönünde bir iddialar daha çok kuvvetli şu anda. Buna baktığımız zaman beş, iki bin sekiz yüzden fazla insanın yaralandığı Lübnanlı kaynaklar tarafından doğrulandı. Bu ilk aşamadaki çağrı e, cihazı saldırısında. Ve burada da sekiz dokuz kişiden fazla bir kayıp var, ölü var. Dolayısıyla yine seninle konuştuğumuzda şunu söylemiştik. Bahse konu bu cihazı kullanan kişiler aslında çok alelade isimler değil. Özellikle bir kısmı Hizbullah'ın üst düzey yöneticilerinden bahsediyoruz. Bu üst düzey yöneticilerin olması şunu ifade ediyor bize. Hizbullah'ın aynı zamanda e, ciddi anlamda yönetici kadrosuna yönelik de bir istihbarat elde etmiş oldu İsrail bu cihazların dağıtımıyla beraber. E, hiçbir şey yoksa kimlik bilgileri vesaire gibi çeşitli şeyler elde edildi. Başladığımız noktada şunu söyleyebiliriz. Bu bahse konu istihbarat kaybının neticesinde Hizbullah'ın e, hassas insan kaynağına yönelik saldırılar Hizbullah'ı aslında topyekün askeri olarak çok büyük ölçüde zayıflatmıyor. Yani şunu söyleyemeyiz. Hizbullah insan kaynağının çok büyük bir kısmını kaybetti diyemeyiz. Çünkü çok fazla insan kaynağı var. Lakin kritik insan kaynağının kaybı Hizbullah'ın otonom hareket etme kabiliyetini zayıflatıyor. Bunu söyleyebiliriz. Bu ne demek? E, zaten İran'a çok ciddi anlamda bağlantılı bir yapıda Hizbullah. Ancak bu bahse konu otonomisini kaybettiği her senaryoda, her bir saldırıda e, İran olan bağlılığı artıyor. Çünkü reaksiyon göstermesi için kendi kadrolarındaki, özellikle yönetim kadrosundaki zayıflama İran'dan bu tarz bir destek ihtiyacını itiyor Hizbullah. E, dolayısıyla aslında evet belki İsrail topyekun olarak Hizbullah'a saldırmıyor ama çok uzun zamandır gücünü ciddi anlamda bir erozyona uğratıyor Hizbullah. Bunu asla inkar edemeyiz. Yani bazı kaynaklarda çünkü şunu görüyoruz ya, bu saldırılar Hizbullah'ın gücünü azaltmaz. Bunların bilmem kaç bin tane adamı var ya da şu kadar roketi var. Ki o konuda da şunu söyleyebiliriz. Hizbullah'ın birçok kritik silah deposuna yönelik büyük saldırılar yapıyor İsrail son dönemde. Bunlar evet Hizbullah'ın bütün silah depolarını yok etmez. Büyük genel anlamda e, bahse konu saldırı gücünü kırmaz ama ciddi anlamda zarar veriyor. Bunlar zarar vermiyor, önemsizmiş gibi de davranmak çok makul değil. Bunu söyleyebiliriz. Bunu İsrail-Hizbullah çatışmasındaki genel değerlendirmeye vurduğumuzda daha sonra gelen telsiz saldırıları vesaire oralarda bir bilgi kirliliği de yaşandı. Örneğin e, özellikle iPhone fotoğrafları paylaşıldı. Arka tarafı yanmış vesaire. Bu aslında normalde e, sivil kullanımda daha önce farklı koşullarda yanmış, e, bataryası zarar görmüş cihazların fotoğraflarıydı. Yani net olarak orada bir akıllı telefonun e, durup dururken patladığına yönelik bir veri en azından ben rastlamadım. Belki e, çıktıysa da görmedim ama benim gördüğüm veriler e, birçoğu dezenformasyon amacıyla paylaşılmıştı. Telsizlerde de aslında büyük ihtimalle şeydekine benzer, çağrı cihazlarına benzer bir şekilde te- tedarik hattının e, keşfedilmesi sonrası bir sabotaj girişimi oldu. Böyle gözüküyor.
Şunu söyleyebiliriz bir diğer konuda da Hizbullah'ın özellikle iletişimde bahse konu çağrı cihazlarını kullanımı vesaire aslında kendi güvenliğini sağlamak içindi bir noktada. E, çünkü acil durumlarda bir veri sızıntısına sebep olmadan e, elemanlarına, insan kaynağına haber vermesi gerekiyor. Bu insan kaynağı daha sonra güvenli olan e, iletişim kaynaklarına ilerliyor. Yani bu ne demek? Örneğin çağrı cihazından sinyal aldıktan sonra gerekirse yüz yüze görüşmeye, gerekirse internetteki kendi internete bağlı veya kendi intranetine bağlı, bilmiyorum kendi intranet yapıları var mı? Belki vardır Hizbullah'ın, bir e, iletişim merkezine gitmesini sağlıyor. Şimdi bu mümkün olmadığı zaman şunu söyleyebiliriz. Özellikle iletişim ağındaki kopukluk Hizbullah'ın mevcut olası bir yakın dönemli çatışmasında reaksiyon göstermesine, karşılık vermesine ciddi anlamda engel olacaktır. Şimdi bu reaksiyona engel olma konusu niye önemli? Kısa vadede bir çatışma olması halinde bahse konu e, insan kaynağını kaybeden Hizbullah'ın İsrail'e karşı yapacağı yıpratıcı saldırıların önüne geçilebilir. Çünkü her seferinde İran'dan e, yönetim noktasında bir destek istemek veyahut da kendi iletişimini hızlı bir şekilde sağlayamamak bu tarz örgütler için çok e, inanılmaz derecede yıpratıcı. Zaten e, düzenli bir ordu değilsiniz, aslında milis güçlerine bağlısınız. E, çeşitli otonomileriniz olmak zorunda. Sürekli belli bir komuta yapısı içinde hareket edip asker gibi savaşmıyorsunuz. Reaksiyon gösteriyorsunuz. E, buralardaki yönetim tayfasının e, erozyon uygulaması, uğraması olası bir Hizbullah-İsrail çatışmasını ciddi anlamda zayıflatacaktır. Genel olarak benim ilk çerçevede yapabileceğim değerlendirmeler bunlar.